Hayat çoğu zaman sessizce çöküyor insanın üzerine. Bir yük gibi değil, daha çok ince, görünmez bir sis gibi. Bir gün uyanıyorsun ve her şey aynı gibi görünüyor ama sen aynı değilsin. Yorgunsun, sebepsizce. Anlamsızlık bir gölge gibi dolanıyor zihninde. Kimse fark etmiyor çünkü dışarıdan güçlü görünüyorsun ama içten içe çöküyorsun ve sonra bir kırılma anı geliyor. Bir söz, bir kayıp, bir yalnızlık anı. Seni olduğun yere çivileyen bir sessizlik ve kendine sorduğun o tek soru, neden ben? İşte tam burada başlıyor stoacılık. Binlerce yıl öncesinden gelen bir ses gibi yargılamıyor, acındırmıyor, sadece soruyu değiştiriyor. Bu olanların ne kadarı benim kontrolümdeydi? Hayatın büyük kısmı bizim kontrolümüzde değildir. İnsanlar ne düşünür, ne söyler, ne yapar, kontrol edemezsin. Hava nasıl olur, trafik nasıldır, piyasa nereye gider, bilemezsin. Ama bir şey var ki tamamen sana aittir, olanlara verdiğin tepki. Stoacılık sana bir duvar gibi sert olmayı değil, bir nehir gibi akmayı ve yönünü senin belirlemeni öğretir. Duygularını bastırmayı değil, onlara esir olmamayı öğretir. Çünkü biz duygular değiliz. Biz onları gözlemleyen, sorgulayan, yönlendirebilen varlıklarız. Marcus Aurelius şöyle der: İnsanı asıl yaralayan olaylar değil, o olaylar hakkında düşündükleridir. Seni yıkan şey insanların sözleri değil, o sözleri senin nasıl duyduğundur. Seni kıran başarısızlık değil, o başarısızlığı ben yetersizim diye etiketlemendir. Seni yalnız hissettiren şey, yalnız olduğun anın kendisi değil, yalnız olmanın acı verici bir eksiklik olduğunu düşünmendir. Ve işte bu düşünceyi değiştirmek hayatını değiştirebilir. Stoacılık sana bir zırh vermez. Her sabah ruhunu giydirmen için bir disiplin sunar. Marcus Aurelius'un sabah öğüdü şöyledir. Sabah uyandığında ilk işin bugün nelerle karşılaşabileceğini düşünmek olsun. Kibir, nankörlük, açgözlülük, ihanet, kıskançlık, umursamazlık. Ama unutma, bunları yapan insanlar da tıpkı senin gibi yanılabilir varlıklardır ve sen onlara değil, sadece doğana uygun yaşayıp yaşamadığına göre yargılanırsın. İşte bu, güne başlamadan önce içsel pusulanı kalibre etmektir. Sana kim ne yaparsa yapsın, senin karakterinden taviz vermemeni sağlar. Karanlıkla karşılaştığında karanlığa dönüşmemenin pratiğidir bu. Farkındalık bu yolda senin ışığın olur. Yalnızca nefes almak, meditasyon yapmak değildir. Farkındalık bir düşüncenin nereden geldiğini görmek. O düşünceye teslim olmak yerine ona bakabilmektir. Sinirlenmeden önce, kırılmadan önce, ağlamadan önce bu duygum nereden geliyor, bu tepki beni kim yapıyor diye sormaktır. Zihnin, geçmişin hayaletleriyle ve geleceğin kaygılarıyla seni tüketmeye çalışır.
Sen bu anın içinde kalmayı öğrendiğinde, geçmişin zincirlerini kırar, geleceğin sisinde kaybolmazsın. Çünkü gerçek güç şimdidedir. Şu anda nasıl düşündüğünde, nasıl hissettiğinde, nasıl davrandığındadır. İnsanlar seni kırabilir, aldatabilir, terk edebilir. Ama karakterini senden kimse alamaz. Ve unutma, karakter senin en kutsal alanındır. İnsanlar sana saygı duymak zorunda değildir. Ama sen kendine saygı duymak zorundasın. Hayatın seni yorduğu o anlarda, kimsenin seni anlamadığı gecelerde, her şey üzerine yıkılıyormuş gibi hissettiğinde, içinden bir yerden şu sesi duy: bu da geçer ve bunlar geçerken kim olduğuma ben karar veririm. Ve işte o karar seni sen yapar. Yaptığın seçimlerle şekillenirsin, tepkilerinle tanınırsın. Ve bir gün dönüp geçmişine baktığında sadece güçlü olduğun için değil, kırıldığın halde yumuşak kalabildiğin için gurur duyarsın. Unutma, sen dünyanın sana yaptıklarından ibaret değilsin. Sen o olanlara verdiğin cevapsın ve o cevap senin karakterindir. Bu yüzden şimdi derin bir nefes al. Tüm acılarınla, yalnızlıklarınla, korkularınla birlikte bir adım daha at. Çünkü sen hala buradasın ve bu hayatta hala seninle gurur duymak isteyen bir sen var içeride. Güçlü değil, gerçek, yorgun değil, dirençli, kırık değil, bütün. Fırtına dinecek, karanlık bitecek. Ve o an geldiğinde ışığa çıkan tek bir kişi olacak, sen. Gerçek sen, yeniden doğmuş, yeniden ayağa kalkmış sen.